Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda B M W için İsta programı ile nasıl servis sayacı sıfırlanır bunu birlikte göreceğiz. İsta ile bunu sıfırlamak oldukça kolay. Gösterge üzerinden de yapabiliyorsunuz ama bazı durumlarda çalışmıyor. O yüzden İsta'ya da yapmak bir alternatif. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar şurada bu üçüncü sekmeye tık-, tıklıyorsunuz. Sizdeki farklı bir dil olabilir. Üçüncü sekmeye tıkladığınız zaman şu hemen aşağısında, üçüncü sekmenin aşağısında servis fonksiyon var. Buna tıklıyorsunuz. Açılan menüde arkadaşlar şurada görüyorsunuz başlıklar var. Burada beşinci başlığı seçeceksiniz arkadaşlar. Buradaki beşinci başlığı seçip artı simgesine dokunuyorsunuz. Şurada bu menüyü aşağı birazcık çekiyorsunuz. Burada da yine şuradaki başlığı seçiyorsunuz. Kaçıncı oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Yine beşinci başlığı seçiyorsunuz. Şu aşağıda Reset S B S Condition Service diyor. Daha sonra sağ tarafa bir menü geliyor. Buradan da arkadaşlar A B L Reset U D S diyor. Bunu seçiyorsunuz. Daha sonra Display'e tıklıyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz dostlar. Şöyle bu uyarı geliyor. Tekrar Continue diyorsunuz. Bekleyin diyor. Bekliyorsunuz. Bekledikten sonra sıfırlamak istediğiniz bütün menüleri buradan görebilirsiniz. Motor yağından ön fren balatası, arka fren balatası, fren yağı, araç kontrolü, her şeyi buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Yani şu menüde gördüğünüz her şeyi burada da sıfırlayabiliyorsunuz. Ben sıfırlama yaptığım için çalışmayacak ama bir tane hemen örnek göstereyim. Mesela arka fren balatası diyelim. Continue diyoruz. Şurada uyarı veriyor. Zaten sıfırladım diyor. Tekrar sıfırlamak istiyor musun diye. Yes diyorum. Tekrar continue diyorum. Ve şurada bir bekleyin ekranı geliyor. Gördüğünüz gibi bekleyin diyor. Bekliyoruz. Ve geri çıktı arkadaşlar. Zaten sıfırlama yaptığım için yine aynı kaldı. Bu şekilde sıfırlama yapabilirsiniz.